Dünyanın hali yaman, sahip çık Türkiye'ye.
Erzurum Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu vesileyle bir mesaj paylaştı. Ağır bedeller ödendiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erzurum Kongresi, aziz milletimizin kurtuluş azmi ve kararlılığıyla ortak bir ideal etrafında birleşerek istikbalini belirlediği dönüm noktalarından biri olmuştur. Millet olarak Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve ardından da Cumhuriyet'e kadar kurduğumuz her devletin verdiği varoluş mücadelesinde ağır bedeller ödenmiştir. Milli mücadele yıllarında ortaya konan yüksek şuur, bugün de ilham kaynağı olmakta, geleceğe yürüyüşümüzde bizlere güç vermektedir, ifadelerini kullandı.
Kuşaklarından birinin üzerinde yer alan Erzurum'u deprem
Türkiye Yüzyılı hedefiyle yola devam vurgusu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Yüzyılı'nı inşa etme hedefiyle Erzurum Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümünde bugün de devlet ve millet olarak aynı ilkeler doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Erzurum Kongresi'nin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bağımsızlık mücadelemizin tüm kahramanlarını saygı ve minnetle yad ediyor, tüm vatandaşlarımı en kalbi duygularımla selamlıyorum, dedi.
Dünyanın hali yaman, sahip çık Türkiye'ye.